Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle su böreği tadında nefis bir börek tarifimi paylaşmak istiyorum. Çayınız olana kadar kolayca hazırlayabileceğiniz nefis bir börek oluyor. Tavada pişireceğim. Çok kolay hazırlanıyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Böreğimi tavada pişiriyorum. Tavamı sıvı yağ ile yağlıyorum. 3 tane yufka kullanıyorum. Bir tane yufkayı tavanın en alt kısmına kenarları dışarıda kalacak şekilde yerleştirdim. Aralarına da yufkalarımı parça parça yerleştiriyorum. Aralarını soslayarak sosumun tarifini ve malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. 1,5 yufka alt kısmına, 1,5 da üst kısmına kullanıyorum. Aralarını soslayarak yufkalarımı yerleştirdim. Şimdi peynir serpiyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben lor peynir kullandım. Beyaz peynir de çok yakışacaktır. Aralarını soslayarak bütün yufkalarımı yerleştirdim ve son kalan sosumu da üzerine döktüm. Kenarda kalan yufkalarımı da üzerine kapatıyorum. Ocağıma aldım. Kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum. Mutlaka kısık ateşte pişirin. Yoksa böreğiniz yanacaktır ve içi pişmeyecektir. Bir yüzü kızarmış, diğer yüzünü çeviriyorum. Biraz kenarlarından sıvı yağ döküyorum ki alt kısmı da güzelce kızarsın. Ocağımın altı çok kısık. Kısık ateşte böreğimi pişirdim. Ara ara da kontrol ediyorum. Böreğim hazır. Çayınız olana kadar böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Nefis bir börek oldu. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.